Yeni bir videodan herkese merhaba. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Bu görmüş olduğunuz güzel çiçeğin, sardunyanın kış günü bu şekilde hoş bir biçimde açabilmesi için ihtiyacı olan bütün bakımının yapılması gerekir. Hem toprağı kaliteli olmalı, öte yandan yaprak vitaminleri, diğer yandan çiçek açması için gereken bütün vitaminlerin, güneş ışığının hepsini mükemmel bir biçimde sağlayabilmemiz için çiçeklerimize bakım yapmaya devam ediyoruz ki çiçeklerimiz bu şekilde böyle güzel açsın. Bakın bu da kalanşom çok güzel açmış ve açmaya devam ediyor. Kışın bile çiçeklerimizin bakımını ihmal etmemeliyiz. Sadece yaza oranla daha az gübre. Yani atıyorum yazın 1 litre gübre ise kışın yarım litre gübre. Yazın haftada bir ise kışın 2 haftada bir, 3 haftada bir çiçeğine göre. Hepinizin de bildiği gibi ben yediğim, içtiğim her şeyi çiçeklerimle paylaşan birisiyim. Kış günü de aynı şeyi yapmaya devam ediyorum. Kış aylarının vazgeçilmez vitamin deposu olan gördüğünüz portakalı çiçeklerimle paylaşıyorum. İçini ben yiyorum. Kabuğunu ve kabuğunun suyunu çiçeklerimle paylaşıyorum. Evet, çiçeklerimle bu şekilde paylaşıyorum. Portakalın içini ben yedim. Kabuğunu 1 litrelik bir pet şişenin içerisine parçalar halinde koydum. Küçük küçük parçalara ayırarak ve bunu 2 gece beklettikten sonra bu suyla çiçeğimi suluyorum. Bu şekilde normal sulama rutini yapıyoruz arkadaşlar ve çiçeklerimizin bakımını ihmal etmiyoruz. Etmeyelim ki çünkü çürüdüğü zaman, hastalandığı zaman onları toparlamak zor oluyor. Bu şekilde ihmal etmeden ayda bir veya 3 haftada bir kışın bu bakımlara devam edersek çiçeklerimiz hep canlı, enerjik kalır. Ayrıca bir şey yapmamıza gerek yok. Çiçeklerimiz için ihtiyaç duyduğumuz her şey evde elimizin altında var. Sadece bunları kullanmasını bilmeliyiz arkadaşlar. Bunları kullanmak için ben bildiğim her şeyi size aktarıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü videomda buraya kadardı. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.